Trabzonspor gündemine dair yaşanan sıcak bir gelişmeyi sizlere aktaracağız. Aslında Fransız basınından bir iddia sanırım bu. Bordo Mavili ekibin yıldız isimlerinden, hatta şampiyonluğun da önemli isimlerinden Abdülkadir Ömür'e Marsilya'dan 12 milyon euroluk bir teklif olduğu öne sürüldü. Sevgili Haldun Domaç, ne söylemek istersin bu konuyla alakalı?
Şimdi şöyle söyleyelim, bu Marsilya teklifi konusunda benim çok net bir bilgim yok. Yani Marsilya'dan teklif geldiği doğrultusunda. Ancak şunu söyleyebilirim, Abdülkadir Ömür'e İtalya'dan da Fransa'dan da teklifler olduğunu biliyoruz. Marsilya bu takımlar arasında yok. Biliyorsun Marsilya'da, hani onun sebebini de biraz söyleyeyim. Marsilya'da Cengiz Ünder zaten o pozisyona yakın pozisyonlarda oynuyor Abdülkadir Ömür'e. O nedenle hani böyle bir ihtiyaç olmayacağını da söyleyebiliriz ama tabii ki Fransız basını böyle bir şey yazdı. Dedi ki yani Abdülkadir Ömür'e teklif var ve 12 milyon euro dedi. Ben Fransa'dan bir iki takımın teklif yaptığını biliyorum. İtalya'dan da teklif var. Yani teklif var. Şunu da söyleyeyim. Abdülkadir Ömür'ün de gitme isteği var. Çünkü bu oyuncular çok uzun süre takımlarında kaldıklarında hem kendileri için Avrupa yolu biraz daha sıkıntıya giriyor. Hem de şöyle söyleyebiliriz. Trabzonspor'un rahatlaması için oluşacak maddi kaynaklar manasında sıkıntılar oluşuyor. Şöyle söylersek daha net anlaşılır. Hepimiz biliyoruz, ahmet Ağaoğlu, Sayın Başkan şu cümleyi söylemişti. Yani 23 milyon euroluk bir teklif geldiğinde keşke o gün evet deseydim demişti. Bugün tabii Türkiye piyasası biraz daha aşağı çekildi. Teklifler konusunda şunu söyleyebilirim. 6 ila 8 milyon euro civarında bir teklifin şu anda cazip görüldüğü söyleniyor. Bu tür teklifler aldığını söyleyebilirim. Ama 12 milyon euro da çok yüksek bir teklif. Şu ana kadar benim edindiğim istihbaratta 12 milyon euro ve Marsilya teklifi geçerli değil. Ama Fransa'dan takip edenler var, İtalya'dan takip edenler var ve rakamlar da 6 ila 8 milyon euro civarında olacak gibi görünüyor. Ha şöyle bir şey var. Gönül bunu mu arzu ediyor? Hayır. Tabii ki gönül çok daha yukarılarını arzu ediyor. Belki şöyle konuşulsa o da başka bir noktaya gidebilir. Bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi içerisinden sonra gitse başka şeyler olabilir ama oyuncular da bir anlamda takımda çok fazla kalarak takımın parçası oluyorlar ama sanki ayrılmaları giderek güçleşiyor. Belki tam da zamanıdır diye düşünülebilir. Ama tabii Trabzonspor açısından baktığımızda da Trabzonspor da öyle çok küçük paralara bırakmak istemeyecektir. Gayet doğal.
Çünkü Şampiyonlar Ligi oynayacak bir Trabzonspor var.
Yine açıkçası pek uygun değil gibi Abdülkadir Ömür. Yani benim şahsi fikrim bu şekilde. Fransa Ligi daha uygun olmaz mı?
Tabii şimdi Fransa Ligi'ne gidip başarılı olan oyuncularımız var. Yani Zeki Çelik'ten Burak Yılmaz'a, Burak Yılmaz'dan Yusuf Yazıcı'ya, Cengiz Ünder'e, yani başka oyuncularımız da var da yani oralara gidenlerden verim alındığı için Fransa bize cazip geliyor. Bir de Fransa'daki sertlik biraz daha az, İtalya'daki sertlik yüksek, doğru söylüyorsun. Ama unutmamamız gereken bir olay var. Rıdvan Yılmaz'ı da İtalya ısrarla istiyor. Mesela Torino çok ciddi bir şekilde istiyor. Bu da şunu gösteriyor bize. Demek ki takımların ihtiyaçları doğrultusunda hareket etmek gerekiyor. Öyle bakmamız lazım. Demek ki ihtiyaç bu noktada oluşuyor. Onun için dedim ben Marsilya'da pozisyon itibariyle ihtiyaç olmayabilir. Nice tercihinden bahsedildi ama neticede yani hemen şu takım bu takım demek istemiyorum. Ama şunu söyleyeyim, oyuncunun gitme isteği var. Tıpkı Uğurcan gibi gitme isteği olduğunu söyleyebiliriz ve iyi bir oynayabileceği bir yere, doğru bir yere gitmesi bence çok yerinde olur. Hemen şunu da vurgulamak lazım. Belki onu da söyleyeyim. Tabii ki oyuncu giderken gönül arzu eder ki Manchester City'ye gitsin, Liverpool'a gitsin, Barcelona'ya, Real Madrid'e gitsin, gönül böyle arzu eder. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Bu oyuncular Uğurcan olsun, Abdülkadir Ömür olsun, genç oyuncular. Yani futbol için çok genç oyuncular. Dolayısıyla onların bir ara takım yapıp oradan yukarıya gitmeleri söz konusu olabilir. Nitekim Uğurcan da bu türden bir cümle söylemişti. Belki o ara takım bir Fransız takımıdır. Sonrasında bir adım daha yukarı atlayabiliriz. Unutmamamız gereken bir şey var ki Abdülkadir Ömür piyasada görünmeye başladıktan sonra, bir aktör olmaya başladıktan sonra hep konuştuğumuz olay şuydu. Dedik ki o yerli Messi dedik. Yani bu onun yeteneklerine duyduğumuz güvenin bir uzantısı diye bakıyorum ben.
Evet.
Yani özetle şunu tekrar söyleyeyim. Marsilya olayı, hani Marsilya olayı benim duyduğum bir olay değil. Fransız basınının haberi. Ve 12 milyon euro da yine benim duyduğum bir haber değil, aldığım bir istihbarat değil. Rakamların şu anda 6-8 aralığında gittiğini söyleyebilirim. Yine Fransa'dan teklifler geldiğini söyleyebilirim ama tercih tabii ki oyuncunun kendisinde olacak. Öyle söyleyebiliriz. Şampiyonluk yaşadı çünkü hep Trabzon'da oynayan oyuncular şunu söylüyorlar. Bir şampiyonluk yaşatalım sonra gidelim diyorlardı. Şampiyonluğu yaşattılar yani.
O da yaşandı artık.